Merhabalar. Şimdi çok çok kolay bir kurabiye tarifiyle geldim. Sadece çok az bir malzeme kullanacağız. Bir yumurta, 3 yemek kaşığı kahvaltılık çikolata ve 6 yemek kaşığı un. Ekstradan şöyle bir çay kaşığı da kabartma tozu katarsanız daha güzel, daha tatlı bir kıvamı oluyor. Bütün malzemeleri karıştırıyorsunuz. Yapması ve pişirmesi sadece 10-15 dakika süren bir kurabiye. Kahvenin yanına çok yakışıyor, çayın yanına çok yakışıyor. Hani evde az malzemeyle yoğun çikolata tadını almak istiyorsanız bu tarifi mutlaka deneyin. Önce yumurtayla Nutella'yı şöyle güzelce bir karıştıralım. Kaşığımızı da sıyıralım, malzeme israfı yapmayalım. Ardından kontrollü olarak unumuzu ekleyelim. Unumuz 6 tepeleme yemek kaşığı olacak. Ama bir 5 kaşığı ekleyin, karıştırın, sonra devamına bakarsınız. Kabartma tozunu da ben ekledim. Unumun içindeydi zaten. Ayrıyeten dediğim gibi hani eğer öyle yapmazsanız sadece bir yarım çay kaşığı eklemeniz yeterlidir. Yarım ya da bir çay kaşığı yeterlidir. Bu çünkü böyle hani çok yoğun bir ölçüsü yok. Ama bir tepsiyi dolduruyor. Şöyle bir servis tabağını dolduracak bir kurabiye. Diyelim ki misafiriniz gelecek, hemen çayın yanına yapmak isteyeceğiniz farklı dokusu olan güzel bir kurabiye. Elimi hiç bulaştırmadım yoğurma aşamasında. Sadece kaşıkla çeviriyorum. Kaşıkla karıştırıyorum. Farklı tarifler mümkün olduğunca bulup sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Siz de eğer abone değilseniz abone olup bildirim zilini açarsanız bütün tariflerimden anında haberdar olursunuz. Güzelce karıştırdıktan sonra şöyle bakın kıvamını göstereyim. Yumuşacık, çok yumuşak bir hamur. Şimdi burada şeker ve yağ kısmı çikolatadan geliyor. Kahvaltılık çikolatalar biliyorsunuz oldukça yoğun yağ ve şeker içeriyor. O yeterli oluyor bize. Ekstradan yağ ya da şeker eklemiyoruz. Şöyle küçücük cevizden daha küçük parçalar alarak bunları yuvarlıyoruz ve üzerine hiçbir şekilde bastırmadan top halinde bunları fırına yağlı kağıt serdiğimiz tepsi ile birlikte fırına gönderiyoruz. Fırınımızı böyle 175 derecede ısıtın. Bakın 10 ila 15 dakika sürüyor pişmesi fırına göre. Ben mesela bugün biraz fazla pişirmişim. Benim de fırınım yeni olduğu için henüz alışmadım. Henüz tam tanımadım. 10 dakikadan sonra bakın eğer yeterince bir kabarma ve üzerindeki renk böyle oluşmuşsa mutlaka kullanın. Bakın küçük bir kavanozun yarısını anca kullandım. Onu da gösteriyorum. Dediğim gibi pişirmeye dikkat edin. Eğer fazla pişirirseniz biraz kuru oluyor. Lezzeti gidiyor. Piştiğinde evet tamamı bu kadar bir servis tabağı elde ettim. Şu anda görüyorsunuz iç dokusu da oldukça güzel, lezzetli bir kahve yanı, çay yanı kurabiyesi oldu. İsterseniz üzerine çikolatayla ya da başka şeylerle de süsleyebilirsiniz. Afiyet olsun efendim. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.